Merhaba kıymetli öğrenciler. Bu noktalama işaretleri sorularının nasıl çözüleceğini ele alacağız. Soruya bakalım. Bu parçada ayraçlarla gösterilen yerlere hangisi getirilmelidir diyor. Bir kere bizim burada bir stratejik düşünmemiz lazım. Hocam ne demek stratejik düşünme? Parçanın anlamına göre eleyerek gitmemiz lazım. Şimdi bakalım. Artık var olmayan şeyleri büyük bir özlemle kim bilir kaç kez anmışızdır diyor. Cümlenin bir kere yüklemi var değil mi? Yani şurada anmışızdır yüklem. O zaman buraya bizim üç nokta koyma şansımız yok. Bunları bir kere bir gönderelim. Cümlede heyecan bildiren bir ifade var mı? Hayır. O zaman ünlem de olamaz. Bakın gitti bile zaten. B ve E kaldı. İkinci cümlemize bakalım. İkinci cümlemize bakalım. Kimi zaman yalnızca geçmişte kalan bir şeylerin değerini anlayabiliyormuşuz gibi geliyor bana diyor. Yine cümle yüklemi var. Geliyor. O zaman burada yine nokta koymamız gerekir. Nokta koymamız gerekir. üç nokta olmasına gerek yok. Burada cevabımız Bursa seçeneği olacaktır. Yine ben size bu şekilde e, sorunun açıklamasından şöyle göstereyim. Dediğimiz gibi eksiltili cümle olmadığını, dolayısıyla A ve C'nin olamayacağını, heyecan, coşku, üzüntü gibi unsurlar da barındırmadığını, dolayısıyla D olamayacağını gösterdim. İkinci cümlenin de yüklemi olduğu için ikinci ayraca üç nokta gelemeyeceğini, dolayısıyla bu sorunun cevabının B olduğunu göstermiş olduk. Burada da yine yanlış olarak gösterilmiş. Yani bakın birinci cümleye bakalım. Hemen hemen her yazar ilk romanında çocukluğunu. Yanına bir numara verilir. Burada yanlış olup olmadığı sizden istenir. Bu tip sorularda. Şimdi burada ne yapmanız lazım onu gösterelim hemen. Şimdi bakın buraya. Burada bir numarada herhangi bir problem yok. iki numarada da örnek vereyim deyip açıklama yaptığı için iki nokta kullanılması doğru. Ama üç numarada şimdi tamlamalar oluşturan ifadelerin arasına biz biliyorduk ki noktalama işareti konmazdı. Yani roman kahramanlarımın neredeyse tümü ifadesinde bir isim tamlaması var. Dolayısıyla tamlayanı ve tamlananı arasına herhangi bir noktalama işareti konulamaz. Dolayısıyla üç numaranın burada olmaması gerekirdi. Üçüncü soruya baktığımızda yine noktalama işaretlerinden hangisi yanlış kullanılmıştır diye bir soru sorulmuş. Hemen bu sorunun nasıl ele alınması gerektiğini size açıklayacağım.
Şimdi burada bir, iki, üç ve dördüncü numaralanmış, daha doğrusu ayraçlarını orada, yani bulunduğu yerde herhangi bir yanlış yok ama bir açıklama yapacaksanız ya da birinin sözünü aynen aktaracaksanız noktalı virgül değil, noktalı virgül değil, iki nokta kullanmanız gerekir. İki nokta. Ben bunu soruyorum, yani söylüyorum. Öğrencim bana soruyor. Hocam iki nokta yan yana mı üst üste mi? Bak yan yana diye şöyle bir şey gösterdik mi biz size? Böyle bir şey olmaz. İki nokta üst üste. Yani iki nokta üst üste demenin bile aslında bence gereği yok. İki noktanın yan yana olduğu bir durum yok. Yani üç nokta var mesela yan yana olan. Hocam üç nokta üst üste mi yan yana mı? E sen hiç şöyle bir şey gördün mü? Bu olmaz. Üç nokta budur. İki nokta da budur. Böyle bizi mizah unsuru haline getirmeye çalışıp sorular sormayacağız değil mi artık? Bunları aşacağız. Üçüncü sorumuzun doğru cevabı açıklama yapılacak olan ifadeden öncesinde iki nokta getirilir kuralından dolayı E seçeneği olacaktır. Yine aynı kalıptan bir soru, ilk soruyla birlikte. Yine ayraç içinde hangi noktalama işaretleri sırasıyla getirilir diye soruyor. Hemen buna bir bakalım. Neler yapabileceğiz? Burada ilk cümleyi okuyacağız. İlk cümleyi okuyacağız. Bakın şimdi. Çevrenizde olup biten her şeyden birkaç dakikalığına uzaklaşıp ruhunuzun derinliklerinden gelen kısık sesli müziği hiç dinledi, yani müziği dinlediniz mi diyor. Bakın bir soru anlamı var değil mi? Soru anlamı var. O zaman üç nokta, ünlem ve nokta gider. Geriye kalır soru işareti başlayan C ile E. Diğerlerine de bakalım. Bak şimdi. Aslında bu müziğin sözü bestesi tamamen size ait. Emin olun o şarkının sözlerine çok şey gizli. Ve açıklama yapmaya başlıyor. Beden, ruh sağlığına dikkat et. Para, kariyer önemli ama senden önemli değil. Sevdiklerini, bundan da önemlisi kendini ihmal ediyorsun diye fısıldayacak o şarkının sözleri. Bakın burada bir açıklama yaptı. Çok şey gizli dedi ve o çok şeyi anlattı. Dolayısıyla ikincisinde nokta değil, iki nokta olacak. Bu sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Ama biz yine de neden buraya noktalı virgül koyduk? Bakın virgülle ayrılmış oldu ama e, bir sıralı cümle, o yüzden noktalı virgülle ayırmamız gerekiyordu. Bunun işlevi buydu. Burada Doğrudan bir alıntı yapılmamış da dolaylı olarak söylenmiş. Cümle bittikten sonra virgül konup diye şeklinde devam etmemiz gerekir ya da söyledi şeklinde. Bu nedenle virgülün burada kullanılması gerekir. Burada zaten soru soruyor. Nereden mi biliyorum diye. Bu nedenle soru burada zaten soru işareti olacak. Bu sorumuzun doğru cevabı Ceyhan. Bu kadar bulamadınız. Şöyle de bakabilirsiniz. İlk, bir, ilk cümle, yani şu cümle, ilk cümle ve beşinci cümle olan şurada beşinci araçta soru anlamı var mı? Var. Başı sonu soru işareti olan başka var mı? Yok. Yine bu sorumuzun doğru cevabını Ceyhan olduğunu görürüz. Yine beşinci sorumuzda da verilen noktalama işaretleri hangisiyle, yani sıralamasının nasıl olacağını bize söylüyor. Bakalım. Bakalım hemen. Şimdi giderek sevgisizleşen çevremize duyguların fast food mutfağından çıkışına bakıyorum diyor. Nokta koymamız lazım. Bakalım hepsinde nokta var. İkinciye bakalım. Öylesine acelemiz var ki yaşamaya zaman kalmıyor. Gülüşlerimize, beklentilerimiz de bir örnek. Bir nokta yine olması lazım. Bakalım. Yine ayıramadık. İnsan olmaya, insan olmaya her şey bir insanı sevmekle başlar. Sözünü anımsamaya ayıracak vaktimiz bile yok diyor. Şimdi burada iki tane, şurada bakın bir virgül kullanma virgül kullanmamız lazım. Her şey bir insanı sevmekle başlar. Burada nokta kullanmamız lazım. Burada zaten bir ünlem cümlesi var. Ah kimselerin vakti yok durup ince şeyler anlamaya deyip ünlem koymamız lazım. Ünlemi koyduk da kesin bundan eminiz. Hiçbir şey bulamadık. Bakın zaten E'yi, buradan C'yi ve A'yı eledik ilkinden dolayı. Hocam biz buraya niye tamam iki tane nokta nokta virgülü koyduk da şu dördüncü niye e, nokta oldu? Çünkü dördüncüsünü bulduk. Bak cümlenin bitti. Noktayı koymamız lazım. Bu nedenle burası virgül olamaz. Nokta olur. Her şeyi kafanı karıştırıyor. Buraya neden virgül kullandığımızı ayırt edemiyor olsan dahi, virgül kullandığımızı neden söylediğimizi anlamamış olsan dahi yine soruyu D olarak çözeceksin.
Bu sorumuzun doğru cevabı o halde ne olacak? Denizli olacak. Altıncı soruya baktığımızda virgülün işlevine yönelik soru gelmeye başladı artık. Son yıllarda bakalım. Hangisinin işlevi yanlışmış? Şimdi burada zarf fiil ekleri dediğimiz eklerden önce veya sonra virgül konmaz. Burada inceleyip sözcüğü, inceleyip ifadesi daha doğrusu şu virgülün olmaması gerekir burada. Bu soru biraz daha sekizinci sınıf ve sonrası için daha uygun bir soru. yedinci sınıflarda yine ufak ufak dinlesin. Ama altı ve daha küçükleri bu soruyu es geçsin dinlerken, aklınıza bulunsun. yedinci sorumuzda da yine yerinde kullanılmamıştır diyor. Bakın yerinde kullanılmamıştır diyor. Bu soruya incelediğimiz zaman, yani yorum yaptığımız zaman karşımıza şu ifadeler çıkar. Bak şimdi. Biz noktalı virgülü niye kullanıyoruz? Noktalı virgül. Genellikle virgülle ayrılmıştır. Ve gruplar birbirinden ayırmak için ya da sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanıyoruz. Dördüncü cümleye baktığınız zaman, yani sunucunun soracağı soruların konuşmacıyı konunun içine çekecek nitelikte olması gerekir ifadesinde virgül var mı? Yok. O zaman noktalı virgüle de gerek yok. Bu sorumuzun doğru cevabı Denizli olacaktır. Sekizinci soruda yine noktalama işaretinin işleviyle ilgili bir soru sorulmuş. Bu soruyu da hemen incelediğimiz zaman e şimdi biz biliyoruz ki noktalı virgüller, noktalı virgül nereden çıktı? Ee, bağlaçlar yine öncesinde ve sonrasında virgül kabul etmez. Bak şimdi beşinci cümleye. Bak şimdi beşinci cümleye. Bir şairin öteki şairler tarafından ne kadar sevildiğini anlamak için ona adanan şiir sayısına da dolaylı dolaysız göndermelere de bakılabilir. Şuradaki virgülün hiçbir gereği yok. Bu sorumuzun doğru cevabı Edirne olacak. Neden bu kural? D bağlacı var. Daha doğrusu bağlaç var. Bağlaç varsa virgüle gerek yok diyoruz. Yine yanlış kullanılmıştır kalıbından bir başka soru. Bu soruya nasıl ele alacağız hocam? Şöyle ele alacaksın. Bak şimdi. Sana verilmiş olan bir cümlede eğer ki yüklemdir bu hocam diyebiliyorsan üç nokta koyamazsın. Bak şimdi. Usta derme çatma köy evinde yumurta kabuğu inceliğinde seramikler üretir. Bunların üzerine desenler çizer. Sonra Bakın ne oldu? Çizer dedi. Yüklem var. Ne oldu? Bakın bunların üzerine desenler çizer sonra diyor. Yani orada an, zaman anlamı var. Sana bunu öyle bir soruyor ki sanki diyor devamı var da söylenmemiş gibi bakın. Az önceki okuduğum şekilde. Bak. Bu desenlerin büyüleyiciliği nereden geliyor diye soruyor. Demek ki bırakılmamış yani. Senin boşluğu sen doldur demiyor. O zaman dikkatli okumanız lazım. Usta derme çatma köy evinde yumurta kabuğu inceliğinde seramikler üretir. Bunların üzerine desenler çizer sonra şeklinde okuyup yüklemi bulup buradakinin üç nokta olamayacağını ayırt etmeniz lazım. Bu sorunun doğru cevabı Bursa. Yine virgülün işleviyle ilgili bir kullanıma örnek bir durum yoktur diye soruyor. Mesela virgülü özel, özel olarak vurgulanması gereken ögeyi belirtme, ara sözler, ardarda sıralanan eş görevli sözcükler, tırnak içinde verilmeyen aktarma cümleleri, sıralı cümleleri ayırma gibi gibi görevleri var. Şimdi bunların işlevine bakacağız. Hangisinin örneği yokmuş onu bir inceleyeceğiz. Şimdi bak buraya. Şimdi bak buraya. Özel olarak vurgulanması gereken bir ögeyi nerede belirtmiş? Bak, daha doğru, daha insanca diyor. Yani zarf tümlecini vurgulamak için kullanılmış burada. Bu dolayısıyla var. Bakın maviyle gösterdim. Ara söz nerede var hocam? Ara söz şöyle. O tiyatro yapıtları olmasaydı söylemek bile fazla. Duygularımız daha az bilinecek diye ifade edilmiş. Ara sözdür, B var. Ard arda sıralanan eş görevli sözcük kümeleri nerede var? Eğer o şiirler, o romanlar, o öyküler, o tiyatro yapıtları olmasaydı diyor. Bakın burada eş görevli sözcük bunlar. Sıralı cümle nerede var? Burada. Bakın iki tane yüklem var. Daha az bilinecek ve bilgilerimiz daha az olacaktı diye. Burada birinci cümle, ikinci cümle. Demek, dolayısıyla ne olacak? Sıralı cümle olacak. Ama tırnak içinde verilmeyen aktarma cümlelerini belirtme, burada öyle bir şey yok. Yani işte Gökhan öğretmen tekrar yapın, virgül dedi şeklinde yazabilirsiniz. Ya da ikisini tırnak içine alabilirsiniz. Eğer ki tırnak içine vermeyecekseniz o zaman e, virgül kullanmanız lazım. Dedi ya da demişti, işte diyordu gibi ifadelerden öncesinde. Burada öyle bir kullanım yok. Bu dolayısıyla bu sorumuzun doğru cevabı ne olacakmış? Denizli olacakmış. Burada da yine stratejik düşünmenizi gerektiren sıralama, yani noktalama işaretleri sırayla hangileri getirilmelidir kalıbında bir soru. Yine dediğim gibi stratejik düşünüp ona göre davranmanız lazım. Burada Nasıl çözebiliriz? En kısa yoldan ona bakacağız şimdi. Bakalım Necip Fazıl şair oluşunun öyküsünü şöyle anlatıyor. Bakın burada virgül kullanmamız lazım. Çünkü özneyi ayırmamız lazım. Bak burada A olmaz. A olmaz. Çünkü noktalı virgül var. E olmaz, noktalı virgül var. Beyaz yatak örtüsünde siyah kaplı küçük ve eski defter. Bakın cümlenin yüklemi yok. üç nokta olacak. İkinci ayraç üç nokta olacak. Burada nokta kullanılmış. B olamaz. Kaldı C ile D. İkisi de virgülle başlıyor. İkisi de üç noktayla devam ediyor. Şimdi üçüncüsü ne? Üçüncü boşluğa noktalı virgül koymaya gerek var mı? Öncesinde virgül var mı? Ki noktalı virgül olsun. Yani şunu söylüyorum. Gözlerim hastane odasının penceresinde savrulan kar ve uyul, uluyan rüzgara karşı uzun uzun düşünerek içimden şöyle bir karara vardım diyor. Ya öncesinde virgül yok ki noktalı virgül olsun burada. Dolayısıyla şu Denizli olamaz. Kaldı ki bunu göremediniz. Bunu göremediniz. Açıklama yapıyor adam. Kararını açıklayacak. Dolayısıyla dördüncüsünün bakın virgül olamaz. İki nokta olur. Şair olacağım. Hem de büyük bir şair. Bir seslenme, bir heyecan bildiriyor. Ünlem olacak. Ve oldum diye devam ediyor. Dolayısıyla doğru cevabımız Ceyhan olacaktır bu soruda. Virgüllerin hangisinde farklı bir görevde kullanıldığını bize soruyor. Bakalım. Biz zaten biliyorduk. Virgülü anlattık. Hemen anladığımıza göre çözebiliriz. Şimdi burada bakın şu bir numara, bir numara, sonra iki numarada, üç numarada ve şuradaki beş numarada. Özellikle vurgulanmak istenen ögeyi vurgulan, yani belirtmiş. Bunu göstermek için yapılmış. Bak şimdi fast food'a karşı hala direnen, her zaman sevilerek yenen yiyeceklerden biridir balık ekmek. Anladınız mı? Denizin kirlenmediği, balığın bol ve ucuz olduğu, boğazdan çıkan palamutların kasalarını doldurduğu eski zamanlarda balık ekmek satıcıları yalnızca kıyıya yanaştırılmış sandallarla değil, Mahalle meydanında futbol maçlarının olduğu günlerde stadyumların kapılarına görülürdü diyor. Burada dört numarada ara söz var. Bakın ya satıcıları, bakın yalnızca kıyıya yanaştırılmış sandallarla değil, mahalle meydanlarında diye devam ediyor. Buradaki ara söz var şurada. Ama diğerlerinde özellikle vurgulanmak istenen ögeler. Bakın burada adam mahalle meydanını vurgulamak istemiş. Bu nedenle kullanmış. Burada doğru cevabımız Denizli olacaktır. Göreve yeni başlayan Uğur, Mehmet, Engin ve Hatice gibi üniversite mezunuydu diye başlayan sorumuza bakalım. Noktalı virgül, yani şuradaki noktalı virgül ne işe yarıyor diye soruyor size. Ve bunu hangi cümlede aynı şekilde kullanılmıştır diye soruyor. Şimdi özne, eğer ki orada noktalı virgül yerine virgül kullanırsanız özne karışır. Şimdi burada üniversite mezunu olan kişi kim? Göreve yeni başlayan Uğur. Göreve yeni başlayan Uğur. Nasıl üniversite mezunuyuz diye sorduğunuz zaman Mehmet, Engin ve Hatice gibi diye sorarsınız. Yani özne burada Uğur'sa, ki bu özne ise öyle, vurgulanmak istenmiş. Ve daha doğrusu vurgulama değil, ayırt edilmek istenmiş diğer ögelerden. Bak şimdi genç şairimiz özgün, samimi ve doğal bir üslupla yazdığı şiirlerden oluşan ilk kitabını yayınladı diyor. Buradaki virgülden dolayı bu karışır. Ben özneyi ayırt etmek için mecburen buraya noktalı virgül kullanmam gerekir. Burada sıralı cümleler olduğu için bunların işlevi o. Diğerlerinde. Bunların diğerlerinin işlevleri bu şekilde. on üçüncü sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olacaktır. on dördüncü soruya baktığınız zaman hangisinde noktalama işareti koymaya gerek yoktur diye soruyor. Hangisinde noktalama işareti koymaya gerek yoktur? Şimdi nerede noktalama işareti olmaz? Nerede noktalama işareti olmaz? Bağlaçlar arasında. Bak şimdi tezgahlarını dizmişler, geçmişlerinde ne var ne yoksa diye devam ediyor. Bakın ne ne bağlacı var. Dolayısıyla burada arada noktalama işareti olmaz. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Şimdi ben mümkün olduğu kadar farklı kalıplarda sorular göstermeye çalıştım. Noktalama işaretleriyle ilgili. Şimdi bu tip sorularda şuna dikkat etmeniz lazım. Kesme işaretinin nerelerde kullanıldığını, işlevini de bilin. Diğer noktalama işaretleri gibi. Burada biz noktalama işaretini, daha doğrusu bu soru için daha özele indirgeyelim. Kesme işaretini nasıl kullanırsak yanlış olur? Ona bir bakacağız. Bize onu sordular. Soruları okuduk, baktık nasıl olduğuna. Şimdi kesme işareti nasıl kullanılmaz? Bakın, eğer size bir kurum, kuruluş, kurul, birleşim, oturum, iş yeri adı verilmişse bunları kesme işaretiyle ayıramazsınız. Örnek vermiş Türk Dil Kurumu. Türkiye Büyük Millet Meclisi ne? Türk Dil Kurumu'ndan Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'na. Buralardan sonra ya bu ifadelerde kesme işaretini kullanmadan ek gelmiş. Bakın meclisine, kurumundan, ortaklığına, sonra Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü Başkanlığı'nın, Bakanlar Kurulu'nun ifadesini verdi, götürdü, bunu aldı sınavda ne yaptı? Bakanlar Kurulu'nda yaptı. Kesmeyle ayırdı. Herkesi de tuzağa düşürdü. Ne oldu? Yanlış oldu. Ha, nerelerde doğruydu? Özel isimlerden sonra Denizli'mizin ifadesinde. Neden? Bu şekilde. Çünkü arada başka hal şey, eki yok. Yani iyelik eki yok. Dolayısıyla özel isimlerden sonra gelen çekim ekleri kesme işareti ayrılır. Özel isimlerden sonra gelen çekim ekleri kesme işareti ayrılır. Tarihlerin yazımında kesme işareti kullanılır. Şimdi burada hocam neden T D K'nin diye verdik de Bakanlar Kurulu'na vermedik? E, T D K kurum değil mi? Ama büyük harflerle oluşturulan büyük harflerle oluşturulan kısaltmaların yazımı kuralına girer bu. Dolayısıyla gelen ek kesme işareti ayrılır. Bunun tuzağına düşmeyin. Dikkat edin diye söylüyorum bunu. Bu sorumuzun doğru cevabı o halde ne olacaktır? B seçeneği olacaktır. Şimdi diyeceksiniz ki hocam biz sorularda atlama mı yapıyoruz? Ne ara yirmi dört? Evet, atlama yapıyoruz. Çünkü aynı soruları çözmemize gerek yok. Biz çıkmış sorular üzerinden soru kalıplarını size gösteriyoruz burada. Aynı soru kalıplarını defalarca görmektense farklı soru kalıplarını gösterip nasıl soru çıkacağını öğretmek daha mantıklı. Şimdi yine virgül nerelerde kullanılmaz ya da noktalama işareti nerelerde kullanılmaz ee, ayarında bir soru daha var. Bu soruya da şöyle yaklaşacağız. S S A bağlacını gördüğümüz zaman, daha doğrusu bağlaç demeyelim de e, şart ekini gördüğümüz zaman, şart ekini gördüğümüz zaman mesela şurada Anadolu'da hangi büyüyecek kasabaya adım atsanız Tuluat tiyatrolarından birine rast gelirsiniz ifadesinde şuradaki S S A'dan dolayı şu bir numaraya virgül getiremezsiniz. Bunu bir hatırlatmış olalım. Bu tip soruda da bakalım noktalama işareti hangisi sırayla getirilmelidir ifadesine baktığımız zaman okuyacağız yani, bunun başka çaresi yok. Balıkçı Orfinoz'u şimdiye dek tuttuklarına hiç benzemeyen bu balığı heyecanla, özlemle beklemiş, emeğinin karşılığını sonunda alabilmişti diye bir cümle sarf ediyor. Şimdi şu Orfinoz'u, yani şimdiye dek tuttuklarına hiç benzemeyen bu balığı ifadesinde iki ihtimal var. Bu ara söz, tamam mı? Burada ya kısa çizgi olacak ya iki virgül arasında olacak. Seçeneklere bakalım. İki kısa çizgi ya da iki virgül nerede var? Bakın balığı ifadesini kullanırsın. Virgülü koydun. Burada A olamaz, ilki virgül. B olamaz, virgül olacak. D olamaz, virgül olacak. Baktın, ilki virgül. İkincisi iki kısa çizgi veya iki tane virgül. İki kısa çizgiyi tercih etmiş. Eleme yapamadık. Üçü de aynı gidiyor. Şimdi heyecanla virgül, özlemle beklemiş, emeğinin karşılığını sonunda almıştı. Şurada beklemiş ifadesinde bir yüklemdi. Alabilmiş diye bir ikinci yüklemdi. Bu kalıpta, yani sıralı cümle kalıbında karşına geliyorsa araya noktalı virgül kullanılacak. Çünkü öncesinde virgüller var. Ayırmaya yetmez. Buraya virgül koyarsak karışır. Bu nedenle şurası noktalı virgül olacaktır. Hocam biz bu noktalı virgülü neden heyecanla ifadesinden sonra kullanmadık? E, heyecanla, özlemle beklemiş. Çünkü burada bir eş görevli sözcük var. Eş görevli sözcükler nasıl olacaktı? Virgül olacaktı. Dolayısıyla burası noktalı virgül olamaz. Virgül olur.
Beklemiş ifadesini zaten söylemiştik, noktalı virgülün neden kullanılması gerektiğini. Bunu da kullandık. Sonu zaten nokta olacaktır. Bu sorumuzun da doğru cevabı Edirne. Burada size noktalama işaretlerini benim anlattığım gibi bakın nokta, virgül, sonra noktalı virgül, iki nokta, üç nokta, sonra soru işareti, ünlem diye devam eden konularımız oldu. Bakın ben size noktalama işaretleri ilgili tamamını anlattım. Konuları tek tek ele aldık, işledik. Şimdi sorularımızı da çözdük. Soru kalıplarını da gördük. Bunların sizin mutlaka dönüp dolaşıp tekrarınızı yaparak bu konuyu pekiştirmenizi istiyorum. Bundan sonraki konumuz e, sözcük türleri. Sözcük türleri konusunda yine bitirdikten sonra e, soru çözümü yapacağız. Kendinize iyi bakın. Tekrarlarınızı yapmayı ihmal etmeyin.